Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Samed Güngör Lite YouTube kanalında yepyeni bir seriyle sizlerin karşısındayım. Bu seri ee, sevgili Warrior Witcher desteğin için çok teşekkür ederim. Bu seri Google Play'de en çok reklam verilen mobil oyunların e, oynandığı bir seri olacak. Hani biliyorsunuz mobil oyunlarda bol bol reklam görüyoruz. Ee, sürekli olarak hani bazı reklamlar karşımıza çıkıyor. Bunlardan en çok karşımıza çıkanlardan biri bu oyundu. Evony Kral'ın Dönüşü şeklinde. Hani şey böyle çubuğu çekmeye çalışıyor, altın düşüyor, lava düşüyor, bir şeyler oluyor falan. Ya iki yaşındaki çocuğun bile üçgeni üçgene geçirebileceği bir oyunun hani berbat bir video girişi oldu. Beceremiyorum anlatmayı. Çok basit bir şeyi yapamıyor gibi gösterip oyunu yükletmeye çalışıyorlar. Bütün reklamlarda aşağı yukarı bu var ve bugün de dedim ki bakalım şu oyunu bir oynayalım, neymiş ne değilmiş. Ee, Warrior Witcher'a abonelik hediyesi için tekrardan çok teşekkür ediyorum ve hemen videoya başlayalım sevgili dostlar. İlk başta bizden bir kültür seçmemizi istiyor.
大风起兮，大风起兮，
Avrupa kültürü, Çin kültürü, Japonya, Kore,
For freedom.
Amerika,
Кто хочет, тот مبارك أنت.
Rusya, Arabistan.
Кто хочет,
Bizi Avrupa'ya mı katmışlar bu arada?
Always to
Ee bizi hiçbir yere koymamışlar. Bak Avrupa olarak burası yanıyor.
大风起。
Çin burası zaten. Japonya, ben Japon seçeceğim bu arada galiba. Kore, Amerika, Rusya, Arabistan.
For freedom. Кто хочет, مبارك.
Biz hiçbir yerde tikli değiliz. Ne Avrupa'ya almışlar ne Arabistan'a almışlar. Peki.
Кто хочет, for freedom.
Demokrasi götürelim. Amerika'yı seçiyorum. Demokrasi götüreceğim. Dostlar bu arada Samed Güngör Lite YouTube kanalından videoyu izleyenler beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim. Sizlerin beğenileri benim için çok önemli efendim. Hadi şu bulmacalar falan ne zaman gelecek? Bu oyunun değil de Mafia City'nin reklamları falan çok fena ya.
My liege, the inner city resources are in short supply. Let's go collect some resources now.
Oyunun sesi hala o kadar çok mu? Suançe Prime'ın avantajıyla aramıza katılıyor. Hoş geldin Suançe, merhabalar. Biraz daha kısacağım sanırım oyunun sesini ya. Ya da normalde duyulmuyor ki, karakter konuşunca duyuluyor. Şehrin kaynakları azaldı lordum. Aa, aynen böyle abi. <laughs> Şöyle şunu çekmeye çalışıyor, çekilmiyor falan reklamlarda. Gayayı attım, ateşi söndü. Sonra buraya adam gitti. Aa, hazine. on bin yemek. Peki abi. Gizemli bulmaca. Allah aşkına. Gir. Lütfen dikkatli ol lordum. Burası tehlikeli. Aşamayı geçmek için nesneleri doğru sıralamayla taşıman gerekir.
Aba biz bunu nasıl yapacağız ya? Biz bunu nasıl yapacağız ya? Bak bulmacaya bak, bak beynimi kullanacağım şimdi. Bunu buradan aldım, bunu buraya getirdin. E, bu burada oynuyor, bu burada oynuyor ama bu. Ama bu oynuyor. Kardeşim bir saniye. O zaman bu taşı bu yaratığın kafasına basacağım. Eyvah. Böyle bir şey olacağını hesap etmedim. Güzel. Bu burada bir yerde duracak mı peki? Umarım durur. Pekala. Blok yaptın. Tıkadı. Geçtim. Bence buradan geçebilirsin. Şş, bak yalnız iki, iki deneme. iki deneme.
Well done, my liege. There are more puzzles waiting for us to enjoy.
Tebrikler lordum. Önümüzde çözülmeyi bekleyen daha çok bulmaca var.
Upgrade the keep level to unlock more puzzle stages.
Daha fazla bulmaca için kale seviyeni yükselt. Agacım yükselteyim de. Bak iki kere denemek bile beni bir ters köşe etti. Antik bir yıkıntı buldum. Altı defa girebiliriz bugün. Bütün oyunlar gerçekten bulmacadan mı ibaret ya? Ne şu yıldız oranı neye göre veriliyor? Zaman mı? Hamle sayısı mı? Nedir efendim, ben onu algılayamadım. Ha, buna basınca ne oluyor? Bu bunu kapatıyor. Ee, e bunu açıp böyle bak buradakini kilitli tutarız, tamam mı? Bu müdahale edemez. Sonra bunu kapatırız. Hazır ateşler yanmıyorken. Bunu koyarız ama bir daha ateş yanmayacağı ne malum. Ateş yanacak. Söner mi? Söndü lan. Vallahi söndü. Ortalama otuz sekiz saniyemizi almış.
Pardon me, my liege, but my people are in desperate need of food.
Okçular mokçular bir şeyler verdi.
We need to build.
Beni bir salsan da şu postalara bir baksam mı? Ödül verilince elim ayağım titriyor. Allah aşkına bırak da bir ödülleri toplayayım. Demokrasi götüreceğim abi. Amerikalı oldum.
Very good, my liege.
Allah razı olsun. Tabii ki very good. Savaşçılar. Kardeşim Amerika'da böyle bir savaşçı olduğunu pek zannetmiyorum ama.
My liege, rebel forces and
Canavarlar sürekli sivil halkınızı yağmalıyor. E bunlar canavar değil yalnız.
My generals will inspire and lead your army.
Gücünüze güç katması için general. Shirley. Yürü bakalım.
Your armies will automatically attack on their arrival to...
Anladım. O şey klasik mantık ya. Hani herhangi bir dövüş animasyonu bir şey yok.
My liege.
Ordu varıyor, varır varmaz e, şöyle oldu böyle oldu diye anlatıyor.
Well done, my liege.
Susar mısın acaba?
Your Grace.
And you...
Beni salar mısın?
My technology is a strong boost.
Evet, teknoloji için research binası.
Your academy has...
Akademide araştırma.
Select and research build a technology.
Hadi bak bu beş dakika da. Geri kalanları böyle bir ömür falan sürecek değil mi?
My liege, my liege. We...
yirmi günlük araştırma. O hazineyi kafasına atsam. E bunu da buradan çekersin böyle. Kardeşim bu zorlu bulmacayı çözmek için beyin hücrelerimi biraz fazla kullandım.
Well done, my liege. We can...
Tebrikler diyor bir de.
Well done, my liege.
My liege.
Bir de utanmadan tebrikler diyor. Agacım beni bir salar mısın? Bir postalarıma, şeylerime bakabilir miyim? Yani çok dominant oyun ya.
My liege, each level of keep unlocks a new puzzle stage.
Aa, özellikle şey kısmı gerçekten çok dominant. Hani ee, bu tutorial kısmı harbi harbi çok dominant.
Let's...
Bu arada umarım bunların müzikleri falan telifli değildir abi. Bütün beyin hücrelerimi kullanıyorum bu arada şu an. Zaza Ever hoş geldin. Merhabalar. Çok teşekkür ederim efendim. Aboneliğiniz için çok sağ olun. Sutum hoş geldiniz. Merhabalar. Oyunun adı Evony Kral'ın Dönüşü gibi bir şey. Bunu böyle biraz ilerletip şurada bir yerde durdurabilir miyim? Aynen öyle. Hani bu tuzak kapılarının açılmaması adına. Bunu da buradan yuvarladık mı böyle bitti. Şimdi ne yapacağız? Ee, tam şunu durdur. Doğru noktada mı duruyor? İnşallah doğru noktada duruyordur. Bir yılanın şeyine bak. Eberi. Tamam. Allah'tan o ateş o kadar uzun süre şey yapmıyormuş. Yılanın ateş şeyine bakmadım çünkü. O beni bir telaşlandırdı. Ne kadar zorlu bulmacalar, öyle değil mi? Abi kesinlikle tutorial'ı zorunlu yapmaları çok gıcık ya. Ee, ip var efendim. Bu iple muhtemelen tırmanacağız buraya da. Bu ne işe yarıyor? Ha, bu kapının açılmasını sağlıyor. Peki. Muhtemelen basılı tutacağız. Bu ne işe yarıyor? Ha, buraya geldikten sonra buraya basacağız ki ipi yukarı atacak. Hani kafasını çarpmadan halledebilecek, öyle değil mi? O halde önce yapacağımız iş hangisi? Bunu açıp bunu tutup lavın yaratığa ulaşmasını sağlayıp buradan ipi açıp e, bunu açtın tuttun, umarım yan...
Tamam, yani bazı şeyleri, her şeyi de biz mi hesap edeceğiz, öyle değil mi? Şimdi o zaman tam bunun alev püskürttüğünden sonraki anına denk getireceğiz her şeyi. Püskürttüm bitti. Buradan geçtim bitti. İpi attın. Kafanı çarptın geldin. Belli bir süre zarfı yok ya. Belli bir süre zamanı yok. Bir şey yok. E biz bunu yapmadık mı? Biz bunu yaptık. Niye? Tekrar ödül mü verecek? Doğru, en azından reklamdaki gibi yani. Reklamı vaat ediyor. Ha, istendi, tamam, anladım. Şimdi bak, bulmacayı yapmak yerine buradan geri dönsem tutorial kısmı bitti mi? Allah'ım nihayet bitti. Ee, burada böyle görevleri yapa yapa ilerlemeye devam edebiliyorsun. Şu duvarları bir yükselt bakayım. Ücretsiz bir şekilde de bitir. Duvarlardan dön. Geldin buraya, duvarları yaptın. Kışlaları yaptın. Akademiyi yaptın. Bıçkı evi falan yapıp böyle odun kaynağı falan getirilebiliyor. Buradaki kışlanın yirmi saniyesi var. Postalarda ne var? Etkinlik mesajı. Lordum. Büyüme paketi. yüz dört lira. Ha, burası benim envanterim. Pardon dedim. Ne oluyor hani adamlar mail atıyor. Ee, büyüme paketiniz var lordum falan diye. Büyüme paketi iki. beş bin odun. Büyüme paketi seviye üç. E, büyüme paketi. Ben bunları açıyorum. Laps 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 basıyorum da. Ha, okey. Herhangi bir ücrete <laughs> tabi değildir inşallah. Hani kart hesaba bağlı lönk lönk sökmesinler benden bir yandan. Hesabınızı ilişkilendirdiğiniz için yüz kıymetli taş. Verdin mi peki? Vermişsindir inşallah. Ha, bunlar da raporlar işte. Gitti ordu canavarlarla savaştı. Şu kadar kesti, bu kadar itti. Bir şeyler yaptı. Araştırma tamam. O zaman bir saniye. Şimdi buradan e, öncelikle bir ne var abi? altı yüz elmas. Her hafta her gün nadir bilmem ne. yüz dört lira. yüz dört. yirmi bir. yirmi dört. yirmi dört. Altta bir yerde herhalde bedava paket var. bin, iki bin. Kanka ücretsiz bir şey var mı? <laughs> Aradan böyle dızlanabilecek. Kıymetli taşlar, üyelikler. Birader bir şey diyeceğim bu arada. iki bin yüz liraya neyin üyeliği lan? iki bin yüz liraya neyin üyeliğini satıyorsun abi? Neyin üyeliği yani? Bir şey soracağım dostlar. Sizde şey var mı böyle? Bak normal oyunlarda bende yok. İşin açığı. Hani Steam'den aldığım oyunlarda bende herhangi bir şekilde e, böyle bir düşünce olmuyor. Hani bu oyuna atıyorum ödeme yaptım. Bunu biraz daha oynamalıyım. Biraz daha zaman geçirmeliyim gibi. Mobil oyunlarda oluyor abi. Mobil oyunlarda çünkü sıkılıyorum. Sıkılıp telefondan silerken şey diyorum böyle. Keşke almasaymışız hani. Almaya çok da gerek yokmuş falan. Akademi seviye iki yapılır. Yaparız anam. Sizde de öyle oluyor mu?
Para verdim, oynayacağım. Ee, şuradan bir zorunlu askerliğe doğru gidelim. Araştırması yapılsın. Tıbbi yardım, birlik, bağımlı şehir falan. Akademide ne kadar çok şey varmış ya. Ben pişman oluyorum hep mobilde, değil mi? Evet, bu Seven Days Kanlı'ya denk gelecek. Tabi beraber oynarsak. Yani şey, beraber oynarsak dediğim bu oyundan sonra oynanırsa. Mobile hiç para vermedim. En mantıklısı. Ya en mantıklısı derken ya açıkçası bence bir sonu yok sevgili dostlar. Bence bir sonu yok. Bir sonu olmadığından dolayı ben hani mobile pek para vermekten yana taraftar değilim. Çünkü gerçekten bir sonu yok. E bunu açtık. Ne oluyor böyle olunca? Aa, kayayı şey yapıyorsun. E buradan da bunun ağzını kapattın. Çıktı, bu kadar mı? Galiba bu kadar abi. Teşekkürler. Ne verdiğini bilmiyorum. O kadar hızlı tıkladım ki bakmadım. Bir de gerçekten bir sonu yok, biliyor musun? Google Play iade alıyor oyunu. Ne gibi? Ee, kullanılan bir ürünü iade almaz. Kullanılan ürünü iade almaz. Gladiator Victory, Vampire Fall Origins oynadık. O kadar sarmadı. Yani telefonda oynarken sizi sarıyor olabilir de. Çotong. Nasıl olsa çıkacak. Ne kadar da beyin isteyen, e, ne kadar da zorlayıcı bulmacalar. Biz bunları nasıl yapacağız canım? Müthiş. Ee, sevgili Çakbi, hiçbir fikrim yok efendim. Hiçbir fikrim yok. Şimdi duvara ikinci, kaleyi üçüncü seviyeye yükselttiğinde yeni bulmacalar gelecektir diyor. Kaleyi üçüncü seviyeye yükselt, hızlandır. beş dakika hızlandır, otuz dakika hızlandır. beş dakika hızlı, otuz dakika mı hızlandırdım? Hala bir şey tıkladığına inanamıyorum ya.
The craftsman found a secret.
Yer altındaki gizli şehrin hazinesi. Bunu niye kapatırız ki burada misal? Lan! Animasyona bak. Boğuluyor musun? Eşşoğlu eşek. Dikenli telin üstüne düşüyorsun. Adam boğuluyor gibi hareketler yapıyor. Gördün mü? Güzel patinajdı. Güzel patinajdı. Ben, ben takdir ettim abi. Ben takdir ettim. Şimdiden açıp yürütmeye başlayayım anca. Sonra buradan ters istikamete koşacağı için bir de burayı kapatacağız.
Öğeler. Kullan. Sana paket verdik. Kullan.
My liege, there are new puzzles.
Gizemli bulmacalar yeni ödüllere sahip lordum. Gizemli bulmacalar. Öf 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 öf. Hem de, hem de ne gizemli, hem de ne gizemli canım. Tıklatmıyor da başka bir yere. Allah'ım ya Rabbim.
My liege, you can resolve a certain amount of the puzzles to claim the chests.
on olduğunda yeni general Kleopatra'yı alacağım galiba on olduğunda. Bence bu bunu ittirecek kanka. Bu bunu ittirip yere düşecek. Bu bunu ittirip düştükten sonra buradan gidecek. Buradan da kafasını duvara çarpıp geri mi dönecek? Aa, bok gibi öldü orada. Ama animasyoncunuz kimse... Bir şey demek istemiyorum. E na- nasıl olacak peki? Şöyle olacak abi o zaman. Bunu hemen açmayacaksın. Gitti. E, duvara çarptı, döndü. Dönüş yolunda açacaksın ki buraya doğru yürüyecek. Dönüş yolunda açacaksın. Buraya doğru yürüyecek. Aynen. Efsanevi General Kleopatra. Mısır Krallığı'nın son aktif firavunu. Kontrol et. Ee, yani Kleopatra'nın nesini kontrol ediyorum? Piramidi var mı diye mi? Çok gizemli bir bulmacaydı. Kusura bakma da oyun leşmiş. Abi ben niye kusura bakayım bana? <laughs> Sponsor değil, bir şey değil. Hani dediğim gibi bu serinin amacı ee, sürekli reklam veren mobil oyun firmalarının e, oyunlarını test ediyoruz. Mesela hani Mafia City reklamları var ya, bilirsin belki denk gelmişsindir. İşte level bir zavallı köle, level otuz haşmetli kişi falan böyle. E, yandık bu arada. Bence yandık. Tam o ara alev püskürecek. Aa, püskürmedi hayret. Yani level otuz haşmetli kişi e şey oluyor böyle. Bu level bir köle level otuz haşmetli kişiye lavuk yapıyor. Lavuk. Yamuk yapıyor. Sonra yamuk yaptıktan sonra ne oluyor? Bir şeyler oluyor işte. Olaylar, hikaye gelişiyor. Böyle bok gibi bir şey. Hiçbir şekilde benzemiyor görsellere. E, oyunları test ediyoruz işte biz de. Amerika değil miyiz? Mısır ne alaka? Abi bilmiyorum. Hakikaten yani Amerika Amerika kültürüne sahip bir şeyle oynuyoruz ve bırak beni ya. Allah'ım tıkla, tıklatacak illa. Amerika kültürüne ait bir zıbıdıkla oynuyoruz ve hani hayret verici bir şekilde tıklayamıyorum ulan. Oyun menenjitli galiba.
Hakikaten Kleopatra ne alaka anlamadım ya.
Alliance is really necessary.
Mısır Firavunu. Birliğe katıl. Etkinlik. Nedir etkinlik? Neyse. Ee, şöyle yapalım sevgili dostlar. Bakın birkaç bulmacayı daha çözdükten sonra şimdi kaleyi yükseltmemiz gerekiyor. Kaleyi yükseltmek için duvarın seviyesini üç yapmamız gerekiyor. Ee, duvarın seviyesini üç yapamadım bir türlü. Neden böyle oldu anlamadım. Şuraya defalarca kez tıklıyorum ama bana mısın demiyor. Ee, duvarın seviyesi üç olmuyor mu? Ha, duvarın seviyesi üç. Tamam. Duvarın seviyesi üç yapıldı. Duvarın seviyesi üç yapıldıktan sonra burada gıda kazanıldı. Akademide araştırma yapılıyor. Ne araştırma ne araştırma hem de. Hastane ölçeği, birlik, bağlı şehir. Var herhalde. Orada derin bir mantığı var ama derin mantığının altında ne var ben bilmiyorum. Şurada bir yerde kışladan asker de basılıyordu. Kışladan asker de basalım. Ama yetmiş tane savaşçı basılıyor artık tek seferde. altmış asker yetiştirme görevi de tamam. Surlar tamam. E, surlar tamam olduğuna göre kaleyi yükseltmenin önünde de hiçbir engel kalmadı.
There are many resources.
Anında yükselt dedim. Taşları kullandım. Sanki bir daha oyuna gireceğim. Hmm, şimdi ne şekilde öldüreceğiz bunları? Bunu böyle çeksek. Bunu buradan yuvarlasan çat diye ölür. Sonra bunu tekrar çekip ne oluyor oğlum? Adam gitti duran taşa kafa attı. Yürüyor musun sen? Yürümüyor. Harbiden bak burada ne yapacağımı anlamadım. İnip aşağıdakini ezip e bu nasıl ölecek? Şunu nasıl öldüreceğiz? Ayağı mı kayacak? Düşecek mi? Taşa kafa attı bu arada, taş şey yaptı. Bu tarz oyunlarda genelde reklam olmuyor dostlar. Yani başka oyunlara e, reklam basıyorlarsa, yani bu oyunda reklam basmıyorlar bu tarz oyunlarda bakın. Genellikle böyle oluyor. Hani reklamı çok basan oyunların kendinde reklam olmuyor. Ne yapacağız ki buna? Ha ne bileyim, dönecek mi? Buradan hani aşağı düşüp öteki tarafımı ezmesini sağlamaya çalışacağız. Nasıl ezmesini sağlamaya çalışabiliriz? Gerçekten anlamadım. Hayret, Minotaur'un vurma efekti varmış. Oraya çekme, aşağı düşüp dolduruyor deliği. E paşam deliği dolduruyor.
Bunu öldürmek zorunda değiliz. Anladım. Bunu öldürmek zorunda değiliz ki hakikaten buraya vurdun. Bu deliği doldur. Ee, bunu kapatmak lazımdı. Dur tamam. Bunu kapattım. Bunu vurdun. Hele ben şey yapmakla uğraşıyorum sürekli. Şunu da öldürmekle. Ona hiç uğrama. Direkt buradan es geç. Ne bileyim belki kafamıza falan düşer. Kafamıza da düşmesin. Ben ikisini de ezdireceğim gibi düşündüm. Ben ikisini de ezdireceğim gibi düşündüm. Ondan öyle oldu. General Spartaküs'ün alaka? Bırakmayacak galiba. Zorla tıklatacak. General Spartaküs sözünü tutar. Bir gün içinde geliyorum. Eyvallah. Şimdi rahat bırak beni. Şehre geri döndü. Peki. Var mı bulmaca? Kaç bulmaca kaldı ya da? Seviye beşte kilidi açıldı. E, şu üç tanesini de yapalım. Ardından bizden bu videoluk bu kadar diyelim sevgili dostlar. Dediğim gibi böyle bol bol e, mobil platformlarda reklamı dönen bu oyunları sizlerle beraber deneyimlemeye çalışacağım elimden geldiğince. E, burada bekle, tamam. Tekrar püskürmez umarım. Zorlayıcıydı Joe. Epey zorlayıcıydı. Abi Amerika ile Sparta'nın ne alakası var ben de bilmiyorum. Şimdi şöyle yapacağız bak. Bunun e, alevi püskürecek. Bunun alevi püskürdükten sonra bak püskürmesi bitti gibi hemen geldim bunu buradan attın. Adamın üstünden aşırtıp çocuğu yolladın. Hadi bakalım. Aşırtıp yolladık abi mis. Şimdi bak bunu buradan çektin. Taşı düşürdün. Bunu buradan çektin. Adamı yaktın. Bunu buraya getirdin. Burada durdun. Artık bunlar hani şey yapmaz, kapanmaz. Yürü bakalım. <laughs> Ama ne güzel ayarlamıştım her şeyi. Biraz geç gitti. Geri dön. Tek sefer mi lan onun şansı? Dur dur. Tam burada kapanmayacak. Yak bunu. Tekrar kapanmıyor değil mi? E tam o ara bu yanacak. Biter mi? Biter mi? Nasıl yapacağız?
O zaman bunların şeyleri farklı. Buranın ateşi söner sönmez bu çocuğu yollayacağız. Sönerken. Tam buraya geldiğinde orada sönecek. Tutturdum bunu. Yukarıdaki ne zaman ateşlemeye başlarsa aşağıdaki de o zaman ateşliyormuş bak. Böyleymiş. Her neyse. Evet dostlar, bu da böyle bir oyundu. Yani Amerika medeniyetini seçip Kleopatra'yı general olarak alıp Spartaküs'ün saldırısına maruz kaldığımız değişik bir oyunda. Genel anlamda hani o mobil oyun reklamlarındaki oynanışı sunuyor mu? Abi kesinlikle sunuyor. Yani aynı bulmaca mantığı falan. Hoşuma giden birkaç detay olmadı değil. Ee, gayet güzel. Vakit ayırıp izleyen herkese teşekkürler sevgili dostlar. Benden bu videoluk bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bay bay.